Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda
Ya video geçin ben yapayım be kardeşim be.
Bu videoyu şimdi Pars videoyu başlangıçını yapacak.
O sırada sudayım. Arkadaşlar arkadaşımızın video, burada yüzü gözükmeyecek. Tamam yapıyorum. Oo, yap lan sen de. Oo, dur sen de yap. Oo yap. Oo. Oo. Bir, iki. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte havuzdayız.
Mete. Arkadaşlar Mete şu an annesine bir şey konuşuyor, bilmiyorum.
Lan beni niye çekmedin? Havuza girdim bak.
Çektim çektim.
Tekrar çek.
Arkadaşlar videomuzu hemen başlatacağız da Mete'yi bekliyoruz.
Arkadaşlar yardım edin. Yardım edin. Şaka lan şaka.
Arkadaşlar şimdi uzanmadan başlayalım. Geç.
Hadi.
Biri geçsin şuraya.
Geçen Yengeç. Allah Allah.
Arkadaşlar itti. Video bozuldu.
Lan video ceza ceza.
Hemen gel, hemen gel. Hayır, ceza yok, ceza yok.
Ha doğru tamam.
Arkadaşlar şöyle göstereyim yarışmacılarımızı.
Bu challenge'ı ben söyleyeyim. Arkadaşlar kameramanımız Arda bir harf söyleyecek. Onun hakkında bir futbolcu ya söyleyeceğiz. Futbolcu söyleyemeyen havuza ceza.
Ama ikinci oyunumuz sevinç oyunu. Ben futbolcu söyleyeceğim.
Gol sevincini Evet.
Onlar gol sevincini yapacak. Yapamayan siktiri gidecek.
Tam uzatma hadi. <laughs> O ki videoda küfür yok anladın.
Hadi başlıyorum abi.
Küfür etme lan chatimize. Arkadaşlar özür dileriz. Özür dileriz Arda'nın hakkını.
Bunu takmayın bunu.
G.
G.
Gerrard.
Gete. Gete.
Gerrard, Gerrard, Gerrard.
Gete. Aynı anda söyledik.
Atlıyorsun.
Aynı anda.
Arkadaşlar aynı anda söylediler. İkisi atladı. Hızlı.
Oğlum bir şey diyeceğim. İkimiz de söyledik niye yaptın?
Ama aynı anda söylediniz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi yeni harfimiz geliyor. Harfimiz Y.
C mi?
Gete.
Y, Y, Y.
Ha.
C dur ben.
Lamine Yamal. Yamal.
Yamal, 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 Yamal.
Yamal ben söyledim önce. Ben söyledim.
Aynı anda gidiyorsunuz yine.
Hayır ben
Ya dur
Arkadaşlar.
söyledim.
beni it beni.
Bye.
Arkadaşlar bilemedi.
Bye bye.
Atıyoruz. Attık gitti.
Ben de düşüyordum. <laughs> Arkadaşlar yardım edin bu cehennemde. Neyse arkadaşlar anladık. Ne yaptın? Video gitti mi?
Gitmedi gitmedi.
Heh, oğlum video düşürdü. Lan sen nasıl kameramansın?
Yapma yapma kanka.
Yeni kameraman mı tutacağız lan?
Adamın yine düşer. Yeni düşer.
Arkadaşlar.
Dur. Kanka. Arkadaşlar yapıyorlar ya. Ha?
Değil mi?
Öyle tutmuş, seni tutmuş gibi gözüküyor. Lan lan de.